Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu enfes Girit kabağından yapılma kabak dolması olacak. Ben şahsen çok severim. Hakikaten mevsimde yapıldığı zaman da son derece lezzetli bir yemek. Sizin de tarifi beğeneceğinizi umuyorum. Valla hanım yapacak, ben anlatacağım arkadaşlar. İşin büyük kısmını o yapacak ama ben önce malzemeleri sayayım. Şimdi malzemelerimiz şöyle baharatlardan başlayalım arkadaşlar. Birer çay kaşığı olmak üzere baharatlar. Pul biberimiz var. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı nane ve 1 çay kaşığı da karabiber. İkinci tabakta arkadaşlar salça görüyoruz. Salça 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası kullanacağız. Sonra onun yanında arkadaşlar işte yazın yapılmış konserve domates püresi var. Konserve domates püresi. Kıymamız ne kadar hanım?
100 gram kadar.
Evet, 100 gram kadar kıyma kullanıyoruz. İşte yarım demet doğranmış dereotumuz var. Yarım demet doğranmış maydanozumuz var. İri bir kafa soğan arkadaşlar. İri bir domates. İşte bir çay bardağı kadar yıkanmış pirinç. Görüyorsunuz böyle son derece şık görünüyorlar. Girit kabaklarımız burada içi oyulmuş, hazırlanmış. Yarım çay bardağı arkadaşlar sıvı yağımız var. Ve bir de su bardağı su mu kullanacağız hanım?
Su pişirmek için.
Peki pişirmek için de bir su bardağı su kullanacağız. Peki nasıl yapacağız? Yani nasıl başlayacağız bu işi? Önce ne yapmamız gerekiyor bize söyler misin?
Önce kabakları tuzlayacağız.
Evet arkadaşlar, önemli bir mesele.
Yoksa tatsız olur.
Evet, yani kabakların içinin tuzlanması gerekiyor. Çünkü kabağın içini tuzlamazsak kabak kabak tadı veriyor sonra arkadaşlar. Yenmiyor. Tatsızlığından yenmiyor. Kabakları tek tek elden geçiriyoruz.
Sonra tüm malzemeleri karıştıracağız.
Evet, şimdi bütün malzemeleri karıştıracağımızı söyledi İçişleri Bakanı Emir Büyükyer'den geldi. Başlıyoruz arkadaşlar pirinçle. Pirinçle başlıyoruz. Peki pirincin baldo, kırık, normal, çatlak, patlak, yüz yuvarlak herhangi bir pirinç olması gerekiyor mu?
Fark etmez.
Hani?
Fark etmez dolma içinde ama ben bal da kullanıyorum.
Fark etmez. Yani evet. Biz bal, hanım baldo kullanmış arkadaşlar. Pirinç fark etmez ama tabii pişmesi lazım. Pişmeyen pirinçten de aş olmaz. Pirincimizi yatırdık tabağa. Üzerine kıymamızı koyduk arkadaşlar. Evet, kabaklarımızı alıyoruz, hazırlıyoruz şöyle yan tarafa.
Şu salçaları koy.
Evet, önce pirinci yatırdık tabağa, üzerine eti koyduk. Ondan sonra da biber salçası ve domates salçasını da ilave etti ve karıştırmaya başlıyoruz.
Şimdi artık bundan sonra kabak yenecek değil mi hanım? Yenecek ya. Ben kabağın yemeğini de seviyorum. Sen mesela başka kabağın normal yemeğini de yapıyorsun değil mi? Kabağı kızartmalarda kullanıyoruz ki tadından yenmiyor. Tabii mevsiminde olmadı mı olmaz. Evet arkadaşlar, yani biraz karıştırdıktan sonra pirinci ve kıymamızı karıştırdıktan sonra hazırlamış olduğumuz bütün malzemeleri de üstüne ilave ettik. Neydi o malzemeler? Yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, işte doğranmış bir domates ve doğranmış soğanımızı da ilave ediyoruz. Şimdi hepsini birbiriyle karıştıracağız ve içimizi hazırlayacağız. Baharatları da üstüne ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet. Baharatları da üstüne ilave ediyoruz. Vallahi burnuma burnuma nefis kokular gelmeye başladı. Daha çiğken arkadaşlar pişmişini tahayyül edemiyorum, hayal edemiyorum. Çok da güzel görünüyor ya. Evet. Zaten domatesin hastasıyız arkadaşlar. Yani daha da tam domates tabi randımana girmedi. Domates diyorlar ki işi bilenler, domates dediğin 1 Haziran'la 1 Eylül arası yenir ama tahmin ediyorum ki siz de hepiniz benim gibi sizler de kış boyunca o tadı olan domatesi özlediniz. Evet, yağımızı da ilave ediyoruz arkadaşlar üstüne. Şöyle gezdire gezdire yağımızı da ilave ediyoruz. Harcımıza katıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Vallahi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani küçükken bir domatesler olurdu mevsiminde. Haziran'da Eylül'e kadar bir domatesler olurdu. Diyelim ki yani 150 metrekare evde, 3 oda bir salon evde, daha dışarıda en dipteki odada kes domatesi, diğer uçtaki diğer odaya kadar kokusu gelirdi. Öyle domatesler vardı. Şimdi bilmiyorum yani biz mi yaşlandık, domatesler mi yıprandı ya da o domatesler mi kalmadı? Öyle bir koku yok. Yani burun deliklerime adeta sokuyorum domates kokusu alabilmek için 1 Haziran'la 1 Eylül arasında, öyle söyleyeyim ben size, durumumuz vahim. Evet arkadaşlar, yani harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığıyla yapabiliriz. Yani taşırmamak ve rahat koymak için işte kabağın içerisine içi bir tatlı kaşığı yardımıyla evet kabaklarımızı dolduruyoruz. Peki bunu doldururken hanım yani gevşek mi bırakmak gerekir yoksa sık mı basmak gerekir içine, böyle bir şey var mı?
Çok bastırmamak lazım.
Yani çok bastırmamak lazım, gevşek bırakmak lazım. Rahat pişmesi için kabağın. Bu domates püresi ne olacak? Bunu ne zaman ilave edeceğiz?
O suyuna.
Evet, suyuna da domates püresi ilave edeceğiz.
Bir bardak sıcak su, domates püresi ve biraz yağ.
Evet.
Daha önce yapmış gibi duruyorsun hanım sen bu kabağı.
Çok yaptım.
Evet. Peki ben beğenmiş miydim, söylemiş miydim, fikrimi beyan etmiş miydim?
Kesinlikle.
Evet. Zaten onun için ikinci, üçüncü kez alındı bu kabaklar. Evet arkadaşlar, yani ben öyleyim şahsen, size de tavsiye ederim. Herkesin de öyle olursa sağlıklı bir hayat süreceğine inanıyorum. Biz hastasıyız, ailecek pırasayı dahi severek yiyoruz arkadaşlar. Yani bizim evde her şey yenir. Yani öyle ki mesela çocuğum der ki bir süre pırasa yemeyelim, pırasayı özledim, pırasa yapar mısınız? <laughs> Ama birçok çocuğun ben meslek icabı da duyuyorum mesela pırasayı ağzına sürmediğini duyuyorum. Allah'tan bizim öyle sıkıntımız yok. Biz her şeyi yiyoruz arkadaşlar. Kapuskadan, lahanadan tutun, kabaktan devam edin. Pırasasına kadar hepsini yiyoruz. Çünkü mevsimde hepsine bünyenin ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. O ayrı konu. Onunla beraber hakikaten hepsinde kendine göre lezzetleri var. Yani önemli olan nasıl pişireceğini bilmek.
Ve pişmeye bırakıyoruz.